Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün paralel park çalışması yapacağım. İki araç arasına gireceğim arkadaşlar. Önde görmüş olduğunuz bej ve kırmızı aracın arasına gireceğim. Kırmızı araca doğru ilerliyorum. Sonraki aracımıza. Yaklaştığımız aracın ön tarafıyla, ön köşesiyle aracımızın sağ arka camını kesiştiriyoruz arkadaşlar. Geri vitesi alıyoruz. Direksiyonumuzu tam sağ yapıyoruz arkadaşlar. İlk işlemimiz arkadaşlar sol aynamızdan arkaya bakmak olacak. Sol aynamızda arkadaki arabayı tam görene kadar geliyoruz. Tamamını. Direksiyonumuzu 1,5 tur çeviriyoruz düzlemek için. Direksiyonumuzu düzledikten sonra arkaya doğru geliyoruz. Öndeki aracın <clears throat> sol köşesiyle aynamızı kesiştiriyoruz.